Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Çünkü benim keyfim çok yerinde. Umarım bu videoyu izleyen herkesin de keyfi çok yerindedir. Beni tanımayanlar için ufak bir kendimden bahsetmek istiyorum. İlerleyen dönemlerde böyle bir soru cevap videosu çekmek istiyorum zaten. Daha detaylı olarak anlatacağım ama çok kısa olarak bahsetmem gerekirse bu kanalda ben seyahat videolarımı paylaşıyorum. Seyahat maceralarımı, otostop maceralarımı paylaşıyorum. Çocukluk hayalim olan dünya turu için ben Türkiye'deki işimi bıraktım ve tek yön bilet alarak dünya turuna başladım. 7 aydır da non-stop olarak Asya kıtasında seyahatime devam ediyorum. Şu an 5. ülkem Laos ve Laos ülkesindeki son günümü izliyorsunuz. Son günüm ve birazdan birlikte havaalanına gideceğiz ve yeni ülkem olan Vietnam'a geçeceğiz. 6. ülkem Vietnam olacak. Ancak havaalanına gitmeden önce sizlerle böyle bir Vietnam vizesi hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü Vietnam vizesi nasıl alınır diye araştırdığımda böyle kafamı çok karıştıran bilgilere rastladım. Her yerde farklı bir şey yazıyor. Biliyorum ki bunu yaşayan çok fazla da insan var. Eğer Vietnam'a gelmek isteyen olursa diye yardımcı olması amacıyla 2022 güncel Vietnam vizesi nasıl alınır, şartları nelerdir, en ucuza nereden alabilirsiniz onlardan bahsetmek istiyorum. Bu video tamamen Vietnam vizesi nasıl alınır, havaalanına nasıl gidilir, ülkeye nasıl girilir bununla alakalı olacak. Bu macerayı izliyor olacaksınız bu videoda. O zaman başlayalım. Vietnam dünyadaki neredeyse bütün ülkelerden vize isteyen bir ülke. Ancak Türkiye'deki prosedürleri biraz daha farklı ve diğer ülkelere göre bir tık daha meşakkatli. İnternete Vietnam vizesini nasıl alırım diye yazdığınızda muhtemelen kafanızı karıştıran ya da böyle size çok karışık gibi görünen bir sürü prosedürle karşı karşıya geleceksiniz. Ama hiç bunlara gerek yok. Daha kolay ve ucuz bir yönden size nasıl alınacağından birazdan bahsediyor olacağım zaten. Ama öncesinde size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Böyle bu videoya neden bu kadar mutlu başladığımdan bahsetmek istiyorum. Zaten ben her türlü Vietnam vizesi nasıl alınır, Vietnam'a nasıl gidilir diye bir video çekecektim. Ama bu süreçte araştırmalarda en iyi şirketi bulmaya çalıştım. Bana en uygun bütçeye, en uygun, en hızlı şekilde halledebilen bir turizm acentası arıyordum. 7 aydır seyahat ediyorum ve bu video aracılığıyla ilk sponsorum Vietnam Rehberi'ne sizin aracılığınızla, bu video aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok mutluyum çünkü bu benim seyahatim boyunca aldığım ilk sponsorluk. Ve bilmiyorum, çok mutluyum. Çünkü beni büyük bir yükten kurtardı, bana büyük bir kolaylık sağladılar. O yüzden buradan Vietnam Rehberi'ne ve Oğuz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizlerle açıklama kısmında Oğuz Bey'in numarasını, mail adresini ve internet sitesini zaten paylaşıyor olacağım. 7/24 Oğuz Bey aklınıza gelen Vietnam vizesiyle alakalı her şeyi sorabilirsiniz ve sürecinizi o şekilde takip edebilirsiniz. Neden ben Vietnam rehberini tercih ettim? Çünkü Oğuz Bey'in turizm acentası direkt olarak Vietnam'da ve böyle olunca herhangi bir aracı kuruluşa da ekstra bir para harcamış olmuyorum. Direkt Vietnam'da yaşayan ve Türkçe bilen biriyle sağlıklı ve tertemiz bir ilişki kurarak vizemi kolaylıkla almış oldum. Öncelikle bahsetmek istediğim bir şey var. Neredeyse demin de söylediğim gibi neredeyse Çoğu ülkede kapıda vize alabiliyorsunuz, e-vize alabiliyorsunuz ya da vizesiz olarak girebiliyorsunuz. Ama Vietnam için bu geçerli değil maalesef. Vietnam vizesine bir Türk olarak Vietnam vizesini almak istiyorsanız eğer maalesef bunu bireysel olarak halledemiyorsunuz. İlla ki bir turizm acentasıyla bu işi yürütüyor olmanız lazım. Bunun sebebi de şu, Vietnam'dan bir davetiye mektubu almanız gerekiyor. Buna C1 davetiye mektubu deniyor. Peki nedir bu C1 davetiye mektubu? Siz pasaport bilgilerinizi, kişisel bilgilerinizi verdikten sonra Vietnam'daki göçmenlik bürosu sizin pasaport numaranızdan sizi bir araştırıyor ve ülkeye girip giremeyeceğinize karar veriyor. O yüzden sizin bu onay mektubunu bekliyor olmanız lazım. Daha sonra ülkeye girişinize okey veriyorlar. Size C1 denen davetiye yani onay mektubunu yolluyorlar aracı firma ile. Vietnam vizesini alabileceğiniz birçok yerli ve yabancı firma var. Ancak benim tercihim Vietnam rehberi oldu. Çünkü demin de bahsettiğim gibi Oğuz Bey direkt olarak Vietnam'da yaşayan bir Türk ve turizm acentası da Vietnam'da. Böylelikle normalde şöyle oluyor, işte Türkiye'de bir acentayla anlaştığınızda o Vietnam'daki acentayla iletişim kuruyor. Daha sonra işte orada belgelerinizi oraya yolluyor. Onlar vizenizi hallediyorlar. Sonra tekrar Türkiye'deki acentaya yolluyorlar derken hem süreç uzuyor hem de vizeye ödemeniz gereken meblağda bir artış söz konusu oluyor. Çünkü başka bir aracı kurum devreye girdiği için. Ama Vietnam rehberi direkt olarak Vietnam'da olduğu için vizemi kolaylıkla aldım. Vizeye başvurmak için gerekli turizm acentası Vietnam rehberini bulduk. İletişime geçtik Oğuz Bey'le ve Oğuz Bey bize gereken belgeleri söylüyor olacak. Direkt vietnamrehberi.com'dan da hangi belgeler gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor? Zaten site tamamen Türkçe olduğu için her şeyi çok net biçimde anlayacaksınız. Bütün bu sürece başlamadan önce sizin bir uçak biletinizi gösteriyor olabilmeniz lazım. Çünkü bir form dolduracağız gitmeden önce internet sitesinden, ondan bahsedeceğim. Bu forma yüklemeniz gereken birkaç tane belge var. Bunları önden hallediyor olmanız lazım. Bunların en önemlisi tabii ki de Vietnam'a gidiş uçak biletiniz ve dönüş uçak biletiniz. Bunu satın almanıza gerek yok. İptal edilebilir bir rezervasyon da yapabilirsiniz. Zaten vizeniz, ben diyorsanız vize çıkacak mı çıkmayacak mı emin değilim, vize çıktıktan sonra bilet alacağım diyorsanız da sadece rezervasyon yaptırarak bu rezervasyonu yaptığınız bileti de gösterebilirsiniz. Daha sonra pasaportunuzun ilk sayfasının bir fotoğrafının, çok net bir fotoğrafının olması lazım. Hani şu pasaportunuzda kendi vesikalık fotoğrafınızın olduğu sayfa var ya, onu güzelce taratıyor olmanız lazım. Ben iPhone kullandığım için iPhone'un notlar kısmında belge tara diye bir özellik var. Direkt o belgeyi tuttuğunuzda fotoğraftan daha net bir şekilde telefonunuza kaydediyor. Bu da böyle bir dipnot olsun. Eğer iPhone olanlar varsa bu şekilde temiz bir biçimde belgelerinizin fotoğrafını çekiyor olabilirsiniz. Şimdi uçak biletini hallettik. Aldık ya da rezervasyonu yaptırdık. Bu okey. Bu cepte. Daha sonra pasaportumuzun ilk sayfasının görselini aldık. Bu da cepte. Sıra geliyor şu anda vietnamrehberi.com'a girmeye. Siteye girer girmez zaten site Türkçe olduğu için her şeyi anlıyor olacaksınız ve tam orta kısımda şimdi başvur diye bir buton var. Oraya tıklıyorsunuz.
Orada vizenizin türünü seçmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. O yüzden oradan eğer turistik amaçlı gidiyorsanız turist vizesini seçtikten sonra pasaportunuzun ve uçak biletinizin görsellerini yüklüyorsunuz sistemden. Adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Daha sonra en alt kısımda da özel notlar diye bir bölme var. Eğer ülkeye girmeden önce belirtmek istediğiniz gerçekten önemli bir konu varsa da o özel notlar kısmına yazıyorsunuz ve hemen alttaki tamam kısmına, kaydet kısmına tıkladığınızda başvurunuz alınmış oluyor. Bundan sonra aslında süreç çok kolay gördüğünüz gibi. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey 10 iş günü kadar bekliyor olmak. Bu arada rezervasyonu yaptırdığınız ya da aldığınız uçak biletinin 10 günden sonrasında olduğuna dikkat edin. Çünkü orada bir vize bekleme süreciniz olacak. 10 iş günü içinde bize ulaştığı için vizeler. Biletinizi de sakın o 10 gün içindeki bir tarihe almayın. Şu ana kadar ne yaptık? Uçak biletimizi ayırttık ya da aldık. Pasaportumuzun fotoğrafını çektik. vietnamrehberi.com'a girerek başvurumuzu yaptık. Şu ana kadar her şey tertemiz, süreç çok kolay ilerledi ve kimse bizden herhangi bir para talep etmedi. Şu ana kadar elimizi hiç cebimize götürmedik. 10 iş günü içerisinde C1 denen davetiye mektubu, yani onay mektubunuz size ulaşıyor. Yani artık Vietnam vizesini aldınız demek oluyor bu. Ülkeye giriş yapabilirsiniz, belgeniz hazır ve Vietnam rehberi size bu belgeyi ulaştırıyor. Bundan sonra artık yapmanız gereken tek şey belge elinize ulaştığı an ödemenizi yapmak. O zaman şimdi gelelim 2022 itibariyle güncel fiyatlandırmaya. Bu vizelerin alım şekilleri var. İşte tek girişli mi alıyorsun, çok girişli mi alıyorsun, yoksa ekspres vize mi alıyorsun, turist vizesi mi alıyorsun? Böyle çok fazla çeşitleri oluyor. Güneş çıktı bu arada. Eğer tek girişli bir vize istiyorsanız ülkeye sadece bir kere giriş hakkınız oluyor. Yani o tek girişli turist vizesiyle ülkeye giriyorsunuz. Çıktığınız an bir daha aynı vizeyi kullanarak ülkeye girmiyorsunuz ve bunun fiyatı 85 dolar. Ama yok ben başvurduğum tarih aralığında birkaç kere ülkeye girip çıkacağım diyorsanız da çok girişli vize almanız lazım ve bunun fiyatı da 110 dolar. Eğer ben 2 hafta bekleyemem, 10 iş günü bekleyemem diyorsanız, vizem biraz daha çabuk çıksın diyorsanız da ekspres vizeye başvurabilirsiniz. Bunun da fiyatlandırmasını Oğuz Bey bizzat size veriyor olacak. Zaten bu güncel fiyatlandırmanın listesi de vietnamrehberi.com'da mevcut. Şimdi her şey tamam. Başvurunuz yapıldı. Onay mektubunuz geldi. Ödemenizi yaptınız. Şu an artık size Vietnam rehberi size artık ülkeye giriş belgenizi size yollayacak. Şimdi şöyle de bir konu var. Bu Vietnam rehberinin bir güzelliği de şu. Size hemen göstermek istiyorum. Belgenin çıktısını aldım çünkü almanız gerekiyor. Şöyle bir form, örnek form. Vietnam rehberi size mail aracılığıyla ya da Oğuz Bey WhatsApp aracılığıyla size şöyle bir örnek form yolluyor. Bu form nedir? Vietnam havaalanına gittiğinizde bu formlara ulaşabiliyorsunuz. Yani çıktısını almasanız da olur. Ama Eğer önden doldurup giderseniz havaalanında vakit harcamamış, o strese girmemiş olursunuz. Ve size formları doldurabilmeniz için örnek bir form yolluyor. Nasıl doldurmanız gerektiğine dair böyle çarpılarla işte burayı boş bırakabilirsiniz, buraya şunu yazmalısınız gibi bir örnek form yolluyor. Bir de bu formun boş halini yolluyor. Siz de örnek forma bakarak o formu, yani Vietnam'a giriş formunuzu, havaalanında doldurmanız gereken formu önden evinizde doldurmuş oluyorsunuz. Yani havaalanındayken sizi o engamede, o stres altına sokmuyorlar. Bu da çok güzel bir özellik. Artık vizeyle alakalı her şeyi hallettik. Şu an artık son olarak yapmanız gereken şey vizenizi, pasaportunuzu işletmek. Eğer Türkiye'den direkt Vietnam'a geleceğim diyorsanız Vietnam konsolosluğuna gidiyorsunuz bu onay mektubu ile ve pasaportunuzla. Orada belli bir ücret karşılığında vizenizi, pasaportunuzu işletiyorlar. Eğer benim gibi yurt dışındaysanız ya da işte bu bana biraz pahalıya denk gelecek, ben havaalanında yaptırmak istiyorum falan diyorsanız da yapmanız gereken tek şey şu: uluslararası bir hava yolundan Vietnam'a girmek ve kapıdayken 25 dolara vizenizi pasaportunuza eklettirmek. Ama bunu yaparken, bunu yapmaya gittiğinizde, bakın tekrar söylüyorum, kesinlikle yanınızda bu onay mektubunun olması, pasaportunuzu zaten unutmuyorsunuz, giremezsiniz. Uçak biletinizin olması, aynı zamanda bir de iki tane arka planınızın beyaz olduğu vesikalık fotoğrafı yanınızda götürüyor olmanız lazım. Ve artık vizenizi de işlettiniz. Yapmanız gereken tek şey uçuşunuzu beklemek, uçağınızın gelmesini beklemek. Artık Vietnam'a girmeye hazırsınız, hazırız ve süreç bu şekilde ilerliyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Çünkü dediğim gibi Vietnam vizesi nasıl alınır diye Google'a yazdığımda gerçekten kafamı karıştıran birçok bilgiyle karşılaştım. Biri diyor işte kapıda alınır, biri diyor e-vize alınır, biri diyor konsolosluğa gidilir. Bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Türkiye vatandaşları bir aracı firmayla, yani bir aracı turizm acentasıyla anlaşarak Vietnam vizesi alabiliyorlar. Süreç bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. 2022 güncel Vietnam vizesi nasıl alınır? Size bunlardan bahsetmek istedim. Kendi kullandığım yöntemi anlatmak istedim. O zaman Vietnam yolcusu kalmasın. Havaalanında görüşürüz. Havaalanının tam önündeyim. Şimdi içeri gireceğim ve ülkeden çıkışımı yaptıracağım. Daha sonra artık Vietnam için uçağımı bekleyeceğim. Hava çok sıcak, 35 derece falan. O zaman daha fazla beklemeden içeri girelim. Böyle bir girişi var havaalanının. Wattay International Airport olarak geçiyor. Uluslararası bir havaalanı burası. İsmi Wattay. Şuradan uçuşuma bakıyorum şimdi. QV 311 benim uçuşum. 2.20'de, 2.40'da Noi Bai Han olarak gösteriyor. Şimdi o kapıya doğru gideceğim. Küçük bir havaalanı. Şu anda daha kapım açılmamış. Erken geldim ben biraz. O yüzden bir yarım saat, bir saat kadar bekleyeceğim ama aşırı kalabalık. Çoluk çocuk herkes şu an havaalanında bir yerlere gidiyor. Çok kalabalık bir havaalanı. Sanırım küçük olduğu için böyle.
Şimdi ben biraz check-in yapabileceğim saat gelene kadar, check-in yapacağım saat gelene kadar bir yerlerde oturacağım. Yer bulabilirsem. Bu ne ya? Hayvan iskeletlerini sergiliyorlar. O çöplerini hep bırakmışlar böyle buraya. Şimdi ben sıraya girdim. Pasaportum elimde, uçak biletim elimde. Çıktısını almıştım. Sırt çantamı vereceğim çünkü biletime bagaj dahil çok ağır olduğu için içeriye alamadım. 10 kilodan fazla sanırım. Ve 7 kilo kabul ediyorlar sadece bagaja. Şimdi böyle sıradayım. Sıranın bana gelmesini bekliyorum öbür tarafa geçmek ve çantamı vermek için. Hello. Şu biletimi aldım. Vietnam vizesi için çıkmış onay mektubunuzu, biletinizi ve pasaportunuzu veriyorsunuz. Ve check-in'inizi yaptırıyorsunuz. Çantamı verdim, check-in'imi yaptırdım. Şimdi kapıya doğru gidiyorum.
ອັນນີ້ພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະອອກເດີນທາງ ຂໍຮຽນເຊີນທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຍັງເຫຼືອທຸກໆທ່ານ ກະລຸນາ
Gidiyoruz uçağa doğru artık sonunda çıkışımızı yaptık. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Bu arada ben biletimi Lao Airlines'ten aldım. Daha ucuza denk geliyor diye. Ve bakar mısınız amblemlerine, çiçek, plumeria çiçeği. Zaten Laos'un simgesi. Şimdi bizim uçağımız bu. Buraya doğru gidiyorum. Herhangi bir check-in yaptırmamıştım ben. Burada direkt verdiler zaten bir saat olacak diye. Koltuğum 14F. Koridorda gideceğim. Biraz kalabalık gibi. Bu havaalanı çok küçük olduğu için çok kalabalık çünkü çok yavaş ilerliyor. Çok fazla kişi olduğu için sığmıyor insanlar. Böyle giriyorum artık uçağıma doğru. Hello. Sabadi. Evet. Bayağı büyük bir uçak.
It's mine. <laughs> Evet, oturdum. Muhtemelen yanıma insanlar gelecek şimdi buraya. Ben 14F'deyim. Bir saatlik yolculuğumuz var. O zaman Vietnam Havaalanı'nda görüşürüz. Bye bye. Goodbye. Geldik. İndik sonunda. Gidiyorum. Ülkeye girişimi yaptırmaya gidiyorum şu an. Birazdan Vietnam'dayız. Güzel bir uçuştu. Laos Hava Yolu şirketi bize sandviç dağıttı ve içecek dağıttı. Bütün uçağa bilete dahilmiş. Normalde böyle şeylere çok denk gelmiyorum. Uçtuğum zaman genelde ekstra oluyor ya da bilete dahil oluyor falan. Öyle bir mutlu etti yani beni sandviç. Kendime geldim. Şimdi Vietnam Havaalanı'ndayım. Şu anda gidiyorum ülkeye girişimi yaptırmaya. Vizemi, pasaportumu işlettireceğim. Bunun için 25 dolar vereceğim. Bunu yaparken de zaten videonun başında bahsettiğim gibi onay mektubumu göstereceğim. Sağlık sigortamı göstereceğim. Bu sağlık sigortasını zaten firmanız size ayarlıyor olacak ya da ekstra kendiniz de yapabilirsiniz daha uyguna bulduysanız. Aşı kartımı göstereceğim. Başka ne göstereceğim? Bir de 25 dolar vereceğim ve vizemi pasaportta işlettikten sonra artık tamamen Vietnam'a girmiş olacağım. Ve Vietnam benim 6. ülkem olacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım o yüzden. 7 aydır yollardayım. 6. ülkem Vietnam. Hepimize hayırlı olsun. O zaman hadi girişimizi yapalım. Çantam takılı kaldı çantam. Çantam takılı kaldı. Hayattaki şansım. Geliyor çantam. Tamam. Şimdi ben çantamı aldım, oturdum. Size biraz süreçten bahsetmek istiyorum. Vietnam'a geldiniz, uçaktan indiniz ve zaten karşınızda direkt vize ülkeye girişinizin yapıldığı gişeleri göreceksiniz. Hemen onun karşı tarafında da vize application, yani vizeye başvurma standını göreceksiniz. Oraya gittiğinizde onay mektubunuzu, sağlık sigortanızı, daha sonra pasaportunuzu veriyorsunuz ve 2 tane de fotoğraf veriyorsunuz. Ama fotoğrafınız yoksa orada sizin fotoğrafınızı çekiyorlarmış. Çünkü çekerken gördüm başkalarını, böyle dijital bir fotoğraf makinesiyle fotoğrafınızı çekebiliyorlar eğer yoksa.
Eğer unuttuysanız. Daha sonra bir yaklaşık 5 dakika kadar bir bekleme süreniz oluyor. Ekran var bir tane yukarıda. Vizenizi pasaportunuza işledikleri an fotoğrafınız orada ve verdiğiniz vesikalık fotoğrafı orada çıkıyor ve gidip paranızı ödüyorsunuz. Vizenizin pasaporta işletilmesinin ücreti 25 dolar. Onu verdikten sonra artık ülkeye giriş yapmak için karşı taraftaki standa giriyorsunuz ve 2 dakika falan da orada böyle bir girişinizi yapıyorlar ülkeye. Her şey bu kadar basit ve ülkeye giriyorsunuz. Ben girdim. Bu arada size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bundan yaklaşık bir 2-3 hafta önce beni Instagram'dan takip eden bir arkadaş bana yazmıştı. Eğer yakın dönemlerde Vietnam'a gitme gibi bir fikrim varsa ben Vietnam'a gideceğim. Aynı tarihlerde orada olursak istediğim bir şey varsa Türkiye'den getireyim diye. Ben de işte baktım, işte söyledi bana tarihi. Ben de şansıma aynı güne bilet almışım. O benden bir saat önce havaalanına indi ve şu an çıkışta beni bekliyor. Ben de şu an indim ve tahmin edin ne istedim? Evet, aynen. <laughs> Beni tanıyanlar iyi bilir. Çiğ köfte istedim. Bana bir porsiyon çiğ köfte getirdi. Şu an Vietnam'a girmekten çok çiğ köfte yiyeceğim için heyecanlıyım. Çünkü Türkiye'ye dair en çok özlediğim şeylerden biri çiğ köfte. Ben çok severim. Böyle karnım acıksın acıkmasın atıştırmalık niyetine yerim çiğ köfteyi. O yüzden bütün yol boyunca çiğ köftenin hayalini kurdum. Ve o zaman gidelim çiğ köftemizi yiyelim. Daha sonra da artık Couchsurfing'den bulduğum hostumun evine geçeceğim. Ben şu an taksideyim. Sağ olsun Gökhan'la buluştuk ve şu an taksiyle gidecekmiş o. Gideceğim yere kadar bırakacak beni ve size tanıştırmak istiyorum kendisini.
You.
Bir selam ver. <laughs> Hello. <laughs> Selam.
Selam.
Kendisi Amerika'da yaşıyor normalde. Şu an tatil için geldin değil mi Vietnam'a?
Evet, tatil için geldim.
Ve aynı güne bilet almamız birbirimizden habersiz olarak bir saat arayla gerçekten çok güzel bir denk geliş oldu.
Vâng vâng, cho nhà đây, cảm ơn nhé.
Şu an
Okay, thank you so much.
You welcome.
thank you, bye bye.
Otostopta birini aldık hatta.
Yeah.
<laughs> Bu
Take care.
Okay, sir.
taksi ayarladığı eleman bindi de 2 dakika falan bizle birlikte geldi. Şimdi öyle gidiyorum ben. Koç'ta kalacağım. Kalacağım yere kadar ortak bir noktada ineceğim ve oradan da yürürüm artık, yakın zaten. Sonra da aklımda hala <laughs> çiğ köfte var. <laughs> Çiğ köfte yiyeceğim. Vakumlatmış benim için. Uzun yola gelecek diye. Öyle. Güzel bir gün oluyor. Her şey kolay. Akışta yani.